Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Terraria'ya tüm hız devam ediyoruz. Tamam, hızlı değiliz, biraz yavaş devam ediyoruz farkındayım ama biz kediyle çok güzel saatler geçiriyoruz. Abartısız fena saatler geçiriyoruz. Kendimizi kaybediyoruz, geceler boyu uyumuyoruz ve oyuna devam ediyoruz. Size de aldığım kayıtlardan böyle ara ara bölümler, parçalar atmaya devam ediyorum. Bu 7. bölümümüz. Eğer beğendiysen kanala abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etme videoyu. Kedinin de kanal linkini ve bilgilerini açıklamalarda bırakıyorum.
Akşam mı? Şu anda.
Evet.
Hadi gelin hocam bir action deneyelim.
Deneyelim.
Muhtemelen öleceğiz ama
Nasıl bir ölüm bu?
tatlı bölüm.
Hadi bakalım.
Siz boss alanına geçin, geliyorum ben.
Korkuyorum.
Şu an şey mi, ben onu merak ediyorum. Akşam mı yani, gündüz olmak üzere değil değil mi?
Gündüz olmak üzereyi nereden görüyoruz bilmiyorum ama şu an akşam.
Ay nerede onu merak ediyorum. Şu an gündüz oluyor ya. Harcamaya değmez yani o yüzden.
Tamam.
Şu an emin olamadım. Havayı göremiyorum da. Keşke saatimiz olsa. Galiba hava kararıyor ya. Emin değilim.
Aç gitsin hadi. O ne be?
Olduğu kadardır olmadığı kadar mıdır hocam?
Aynen. The Twins mi? Aa.
Evet.
Hayır, hayır, hayır. Aman yarabbi. Neyin içine düştük böyle? Gerçekten benim ok hiçbir işe.
Hocam bunu ayırmamız lazım.
Ayırmamız neyle ayırıyoruz?
Yani siz sağa ben sola mesela.
Tamam. Tamam.
Ama ikisi de size saldırıyor. Öyle bir sıkıntı var. Base atın.
Tamam. Base attım ben şu an. Otomatik olarak base attım.
Bayağı hızlı bir base atma oldu bu.
Evet.
Kaçıyorum ben.
10 saniye var. 10 saniye var. Orada bir 8 altın düşürdüm yine. Sen 15 altın almıştın değil mi? Aklım orada benim. Geliyorum.
Canınızı doldurun.
Hemşire,
Ama kaçtılar. Gündüz oldu.
olmamıştır ya.
Oldu oldu. Kaçtılar.
Şaka yapıyorsun.
Demiştim ama.
Ama gündüzlük bir durum yok ki ortada daha. Bence bizden korktular.
Ben sizin <laughs> kesinlikle kesemediğimiz yaratıklar bizden korktu.
O an kendimizi tatmin etmek için güzel bir açıklamaydı bence. Bizden korkup kaçtılar, yoksa sabah olmasıyla bu durumun asla bir alakası yok. Ama yani aynı Twins'i yaklaşık bir 5-10 kez daha kesmeye çalışıp başarısız olunca onların bizden kaçmadığını da bize biraz acıdıklarını düşünmeye başladım doğrusu. Hoş geldik. Bayağı güzel ev yapmışlar yalnız.
Değil mi? Ha. Ha, bunu kazamayacağız muhtemelen. Kazabilecek miyiz? Kazamayacağız bunu.
Ne o?
Şuradakini. Kazamıyoruz evet. Dikkatli olun hocam.
Tamam.
Bizim acilen titanyum bulmamız gerekiyor. Orikalyumlar burada. Aa, kraliçe arı var. Onu keseriz ama. Gelin.
Geldim.
Kraliçe arı. Bal ver. Evet. Hocam şey orada gördün mü? Bak içinde. Ah.
Aa.
Yani minik minik yaratıklar. İçinde. Orada. Dikkat edin, her kırdığınızda şey çıkıyor. Minik minik arılar çıkıyor. Canınıza mukayyet olun.
Tamam.
Ona göre de aşağı inelim.
Bomba patlatıyorum burayı.
Gerek yok.
Bir tane attım oraya.
Bu boss çağırır muhtemelen. Evet. Kraliçe arı.
Allah iyiliğini versin. Gel buraya. Gaza geldik.
Buraya gel. Bal ver bal.
Ya ver, bal ver, kırmızı nar ver. Dolu. Sen oradan
Hocam balın içinde durursanız canınız yenileniyor hızlı bir şekilde.
Güzel. Bu bilgi benim için yeni.
<laughs>
Gel bakalım, gel bakalım. Hoppala. Allah rahmet eylesin. Güzel kardeşimizi severdik. Kafamıza bir yığın bir şey düştü. Beekeeper diye bir kılıcım var.
Dandik ama olsun. Zenith Sword için lazım.
Ne için lazım?
Zenith Sword.
12 tane balım var.
<laughs> Bal.
Bee-Wax'ım var.
Lazım.
Aynen. İyi, en azından.
Kilosu 5 kavanozu 100 lira.
Aynen. Satarız.
Evet, burada madenlerimiz var ama aşağısı yaratıklı oldu. Dikkatli olun hocam. Hatta şöyle yapalım. Ya çekerim yoyoyu. Aha, cadımız geldi. Witch Doctor.
Ne geldi?
Witch Doctor'ımız geldi.
Ha.
Bu ne? Bu mitre miydi?
Evet, mitril bu.
Okey hocam, kazın onu. Bize titanyum lazım ama. Bunu bulmakta da biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Ben bir miktar daha buldum burada. Kobalt buldum. Lazım mıydı?
Çok iyi. Ya lazım değil ama para. O yüzden lazım.
Kısa ve tadımlık videolar oluyor Terraria bölümlerimiz ama seviyorsunuz, görüyorum ve bu benim hoşuma gidiyor. Bu bölümde buradan sonrasında aslında çok da fazla bir şey yapamadık ve size yaklaşık 2 saatlik bir bölümü yine 5-6 dakikaya sıkıştırdım. Şu açıdan hoşuma gidiyor. Hem altta bir oyun oluyor hem de manasız konuşmalar yapıp sizinle dertleşebiliyorum. Ya, ilginç bir durum, ilginç bir karmaşa oldu bu Terraria. Yani hem oyun hem muhabbet gibi. Bilmiyorum, umarım hoşunuza gidiyordur ve umarım sağlıklı bir şekilde devam ederiz. Buradan daha birçok bölüm çıkacak ve siz sevdiğiniz sürece biz oynamaya devam edeceğiz. Keyif aldığımız bir şey çünkü. Şu an ne mi yapıyoruz? Şu anda büyücüyü orman biyomunda çağırıp onu oradaki evine getirip kanat almak istiyoruz. Fakat gecenin ilerleyen saatleri olduğu için benim bir an önce uykuya gidip teslim olmam gerekiyordu. Tabii ki de cefakar, vefalı kedimiz ben uyuduktan sonra da o kanatları alabilmek için artık ne kadar bekledi bilmiyorum ama bir sonraki bölümde kanatlarımız olacak.
Ya istiyorsanız şey yapın yani. Siz çıkın, ben kanatlar alırım bırakırım.
Tamam, tamam öyle yapalım. Bende bir altın var. Ben sana o bir altını da vereyim.
Olur hocam, verin. Ben kanatları alır çıkarım.
Tamam.